Merhaba çocuklar, bugün nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ben bugün size yine bir etkinlik hazırladım. Ama bu sefer bu etkinlikte yalnız olmayacağım. Sizinle birini tanıştıracağım. Ama bundan önce size sormak istediğim birkaç bir şey var. Öncelikle saygı kavramını hiç duyanınız oldu mu? Çok güzel. Peki ne olduğu hakkında bir fikriniz var mı? Olabilir. Ee, peki biz kimlere saygı duymalıyız? Herkese ve her şeye saygı duymalıyız. Saygı bir insana gösterdiğimiz ölçülü davranmaya sebep olan bir sevgi, bir duygudur. Yani e, ben bir insanın sırada önüne geçmiyorsam bu ona olan saygımdandır. Bu benim bir değerimdir, insani bir değerimdir. Peki biz kimlere saygı duyarız demiştik? Herkese ve her şeye, canlılara, çevreye, büyüklerimize, küçüklerimize, herkese ve her şeye saygı duymalıyız. Saygı bizim için önemli bir kavram. Peki çevremize saygı duymak için neler yapabiliriz? Çevremize saygı duyduğumuzu nasıl gösteririz? Dişimizi fırçalarken suyu kapatarak, sudan tasarruf ederek. Başka? Çok güzel. Ee, yere çöp atmayarak, yerde çö- yere çöp atanları gördüğümüzde saygılı bir biçimde onları uyararak, lütfen çöp atmaz mısınız tarzı bir cümleyle. Peki annemize, babamıza karşı olan saygımızı nasıl belirtiriz? Veya başka insanlara? Hangi kelimeleri kullanmamız lazım en çok? Lütfen ve teşekkür ederim. Bir şey isteyeceğimizde veya izin alacağımızda lütfen kelimesini, bize o isteyeceğimiz nesneyi verdikten sonra da teşekkür ederim kelimesini muhakkak kullanmalıyız. Siz kullanıyor musunuz peki? Aferin size. Mesela arkadaşlarınızdan bir oyuncak istediğinizde bunu bana ver mi diyorsunuz yoksa bunu bana verir misin lütfen mi? Hangisi doğru? Bunu bana verir misin? Evet. O zaman şimdi benim size bir benim size tanıştırmak istediğim biri var. Gelin onunla tanışalım. Bence onu çok seveceksiniz. Çünkü o şimdiden sizi çok sevdi. Gelin bakalım onunla saygı çerçevesinde neler yapacağız.
Merhaba, ben Hakkı.
Bana bunu ver.
Ne?
Bunu ver.
Hayır.
Neden?
Lütfen.
Lütfen mi diyeyim?
Hı hı.
Tamam, bana bunu lütfen verir misin? Teşekkür ederim. Olgun, biz hayvanlara vurur muyuz?
Hayır.
Neden?
Canlar yanar. Eğer bundan atarsan sonra canı yanar.
Evet.
Her şey saygı olmam lazım.
Herkese saygılı mı olmalıyız?
Hı hı.
Peki çiçekleri koparmak doğru bir davranış mı?
Hayır.
Çiçekleri ne yapmamız lazım?
Türklerine lazım.
Başka? Çiçekler nasıl büyür?
Sular büyürler.
Evet, onları sulamalıyız, sevmeliyiz. Peki dişlerimizi fırçalarken suyu açık bırakmalı mıyız?
Hayır. Önce yüzümüzü yıkayıp sonra yatağa gidip soyuyoruz.
<laughs>
Sulardan dostlar etmem lazım. Saygı önemli.
Ne kadar önemli?
Çok önemli. Çevremize saygı olmalıyız. Birlikte çiçek ekelim. Güzel.
Tamam, çiçek ekmek ister misin peki? Bak, bu bir tohum.
Daha.
Evet, şimdi toprakta biraz yer açalım. Ek bakalım. Koy içine. Koy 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 koy. Batır. Ben de sana su getireyim.
Ama ben de dikeceğim.
Tamam, sen de. Tohumu biraz içine batıralım ama, olur mu?
Tamam.
Heh, kapat üstünü, böyle toprakla kapat üstünü. Hı. Hmm.
Bana.
Birazcık dök. Biz çiçekleri koparmayız değil mi?
Hı
Onları büyütürüz.
hı.
Peki sen çevrene saygılı bir çocuk musun?
Hı hı.
Canlılara vurur musun?
Hayır.
Aferin sana. Bunun büyümesini bekleyelim, olur mu?
Olur.
Oraya bay bay der misin?
Bye bye.
Bay bay çiçekcik.
Bye bye.
Evet, biz az önceki etkinliğimizde ne yaptık? Çiçek ektik. Peki başka nasıl koruyabilirdik çevremizi? Mesela e, evinde hiç köpek besleyen var mı? Veya kedi? Ben de besliyorum. E, mesela köpeğimizi dolaştırmaya çıktığımız zaman eğer yere kaka yaparsa onu orada bırakmamız doğru bir hareket mi? Hayır, bu çevreye bir saygısızlık. O yüzden köpeğimizi dolaştırmaya çıktığımızda cebimize bir poşet koymamız lazım ve o poşetle köpeğimiz kaka yaptığında o poşetle alıp çöpe atmamız lazım. Peki Olgun'un söylediklerinden başka aklınızda kalan var mı?
Sudan tasarruf etmek, çiçek, ağaç ekmek. Kesinlikle. Peki ağaçlar bize nasıl bir fayda sağlar? Bunu bileniniz var mı? Kesinlikle bize gölge yapar, serin hava verir, yağmurdan korur, oksijen verir. Evet. Peki başka neler söyledi Olgun? Mesela dişimizi fırçalarken suyu açık mı bırakmalıyız dedi. Hayır, kapalı bırakmalıyız suyu. Boş yere harcamamamız lazım. Peki örneğin siz bir odadan çıktınız ama odanın ışığı açık kaldı. Odada da kimse yok. Onu açık bırakmak doğru bir şey mi sizce? Gereksiz bir şey kesinlikle. O da bir saygısızlık. Bugün etkinlik yaparken çok eğlendik. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Haftaya görüşürüz.